Yeni bir pubgmobile bölümünden selamlar arkadaşlar. Bugün Erangel haritasındayız.
Arkadaşlar da takımın devreymiş.
Bol keyifli aksiyon dolu bir maç çıkaracağız. Taç, As, Fatih Ligi'ndeyiz.
Bu şekilde arkadaşlarım oynuyor.
Çok sağlam oyuncular geliyor.
Normalde benim değil de.
Bakalım nasıl bir maç çıkarabileceğiz.
Onlar.
Sağlam takımlar var baya. Yani baya çatışacağız. Baya zor olacak. Gelere iş görür. At bunları, at bunları, lazım değil. Bir tane daha şey olsa adı ne? At şunu ya. Kapat şu flash'ı ya. Toplama. Neydi? Flash mıydı? Kusura bakma. Güle güle sana. Güzel. Bu neydi şimdi ya? Araba temizliği miydi?
Ateş et dursun, ateş et. Abi araç geldi, siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya?
Biz köprüde değiliz. Abim köprüde değiliz. Geldi de bitti de yani sıkıntı yok yani. Ya bir dakika biliyorum abim, bir dakika. Bir dakika, ben nerede atacağımı çok iyi biliyorum.
Ha oradan da fişek attılar. Keşke şuraya gitseydik ya.
Düşman görüldü.
Biz fişek attık.
Ah gördüm adamları.
Bir dakika abi.
Tamam.
Olay bitti.
Güzel. Güzel.
Bunlar da diğerlerinin arkadaşı olacak işte.
Ve önceki takımdan rastgele geldiğimden eksi 33 yediğim için. Onun için abi insan bir çelişkide kalıyor yabancılar oynuyor.
Doğrudur, doğrudur.
Adamlar var, adamlar var şurada. Bas.
Düşman görüldü.
Solda 4 kişi var.
Şurada direkt bas.
4 kişi var orada.
Bas abi, bas bas bas. Tek var orada. Onu alırız.
Baygını var.
Bunun arkadaşları var abi, dikkatli ol. Bayağıdır izliyorum bunu. Aynen bak dedim. Dışarıda bir
Çok iyi.
Nerede? Bitti mi?
Tamam. Tamam. Evet.
Abim durun ya. Bir daha ısınmadım da. Kasıyor, gelen var bu tarafa doğru o zaman.
Aracı alsın bir kişi, drop'a gidelim hemen şurada bak.
Düşman görüldü.
Düşüyor.
Bin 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 bin. Arabamız sağlam değil ya. Bin abim bin.
Gel. Bas.
Drop neredeydi? Aa, orada araba var. Orayı alıyorum.
Düşman görüldü.
Arabamız iyi değildi ya. Orada araba bırakmışlar.
İyi. Benimki daha.
Düşman görüldü.
Bas abi, arabayla bas, arabayla bas. Bas bas, arabayla bas. Bırak abi, bas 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 bas. Sür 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 sür. Sür abi sür.
Dikkatli basın abi. Orada bir tane adam yok.
Sür. Sür abi sür.
Çatışıyor.
Sür abi sür.
Orada bir adam yok bak ona göre.
Biliyorum biliyorum. Biliyoruz ya, bir şey olmaz ya. Çatışmadan oyun zevki çıkar mı? Hemen bu tepede dur. Şu köşede dur.
Düşman görüldü.
Şurada durak. Orada durulmaz.
Nereden çıkıyor? Neden mi? Mantardan mı sıkıyor acaba? Bence mantardan sıkıyor.
Yok, mantar değil
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Bak
Nerede?
herhalde.
İşaret.
şurada bir adam var. Bozuk arabanın orada.
Marked a location.
Bak bize bakıyor. Bize aim atıyor.
Burada mı abi?
Düşman görüldü.
Nerede? Vurdum.
Helal olsun sana abi valla.
Gördüm.
Başka nerede?
Beni alır mısınız?
Üstte de var, üstte de var, üstte de var.
Sen nerede ya? İşaret abim, işaret.
Tamam. Onu siz vurmuşsunuz, vurmuşsunuz, tamam.
Onu abi vurdu ya. Biri vurdu onu.
Ben vurdum ben.
Helal olsun. Bu kaçıncı elin abi senin?
Bir dakika abim. Arkadaşını kurtar. Bak sisin içinde abim.
Ha. Ha vurdum ben de ona.
Tamam.
Gitti o da.
Yok, bir kişi daha var. Onu da aldım. Şimdi bu ne işte, ben anlamadım ya. Herkes bir yerden çıktı.
Düşman görüldü.
Adam mı var? Ha, orada şey var. Drop var. Ben şunu bir mermisine bakayım da.
Abi.
Oh!
Aha.
Düşman görüldü.
Burada ya. İki kişi birden sıkıyor. Şerefsizler ya.
Adamlar mı geldi? İşte bu tel.
Abi kusura bakma ya. Oo
Abi dikkat.
Yukarıdalar bak.
AVM'si var ya şu an.
Mantarın üstünde.
Sıkıntılı.
Sağlam oynuyorlar ona göre.
Kaldır abim, 3 numara.
Eyvallah.
Sisle kaldır onu abi.
Bunlara oynanmaz. Dikkat et abi.
Oynanır oynanır, sen oyna. Biriniz oyalayın, biriniz arkalayın onları.
İzliyorum.
Düşman görüldü.
Şimdi izledin mi?
Basın abi, basın basın. Alırsınız.
Helal olsun abi. Benim daha ilk elim. İkinci elim özür dilerim. Senin elin ısınmış.
Nerede bu düşmanlar ya? O ne lan? Düşman gavurları saldırıyor. Bir tanesinin kafasından,
Birinin gözünde
diğerinin karnından. Aferin lan Ramazan. Bu burada ne yapıyordu ama? Acaba bu burada ne yapıyordu? Nereye kesiyordu?
ben diyor, benim yemeğim ne oldu diyor. Yedin ya diyor Şaban.
Deminden beri yiyorsun ya. Ya bu mercimek de çok gaz yapıyor ya.
Deminden beri. Vallahi.
Oynayayım mı?
Abi ben şeye girdim. Rastgele girdim zaten. Kayıt yapıyorum. Ulan! Allah! Hakan önümde önümde önümde. Arkadaşlar dikkat et. Üstümde. Lan!
Hakan'ın amına.
Arkadaşlar üstümde hemen. Dikkat edin.
Canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Sisli abim, star. Ah be. Ya ben niye acele ettim ya?
Adamın canı çok az ya. Düşmedi ya işte.
Daha ben aşağı bakayım derken adama
Seni alabiliriz belki ya. Bize doğru gelsene abi.
bir sislesen, sislemen lazım.
Gelemiyorum bile. Zaten orada kalsan öleceğim.
Sislemen lazım.
Dur bir dakika ben bir deneyeyim seni istemeye.
Yol sisleyersen belki içinden geçebilirim yolu. Yola bir tane önüne. Bir bomba at abi, yukarı tepeye bir bomba at.
Yok abi sana gelme riski var.
Ya abi tepeye bomba atsana.
Smoke geldi mi senin oraya abi?
Geldi de adam sisten görmese çıkarım da görür ya, vurur ya.
Gel abi.
Abi tepeye bomba atsanıza ya.
Abi orada kalsan da öleceğim. Tepeye bomba at. Atayım abi seni mi kurtaracağım?
At gitsin abi, adamı oyala.
Ha bak geldin abi gel.
Tut abi tut.
Bak kurtardık seni.
Kurtardın güzel de. Bir bomba at 3 numara. Sis at, bomba at. Karıştır adamın kafasına, sık.
Bir şey at yani.
Ana.
<laughs>
Bir şeyler yapın abi. Ananı bellerim ben şimdi. Ananı laciverte bu boyayacağım seni. Adam sağda, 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 sağda görüyorum köşede.
O kaçtı. Gördüm ben de gördüm.
Seni ananı şimdi laciverde boyayacağım.
Aa bak bak kafa çıkarıyor arası. Nihat. Oğlum bunlar iyi oynuyor ha.
Yok abi. Yemişim iyi oynamasına. Yemişim iyi oynamasına. Ananı laciverde boyayacağım seni. Ay bombayı oturttu bana ya.
3 numara kusura bakma kardeş sizi kurt kaldırıyorsun.
Ana bombayı kucağıma oturttu.
<laughs> Alanda yerimiz güzel şu an ya. Siperimiz de var az çok.
Bir dakika abi. Benim bunlara bir şekil şükül yapmam lazım. Göster lan o kelleni.
Üf. Lan Allah kahretsin.
Kaldır abi, kaldır abi, kaldır.
Kaldırmasın kaldırmasın abi gerek yok.
Düşman görüldü.
2 vs 2 kalın.
Çekti mi ya? Arabana değiyor mermi, arabaya değiyor.
Bunlarda bir sıkıntı var ama abi ya.
Bir sıkıntı yok ya, arabaya mermi vuruyorum ya.
Arabayı patlat. Çok güzel. Arabayı patlat.
Güzel bir bombayı hak ediyorlar kanki.
Güzel hareket ediyorlardı. Güzel. Bir daha baydan.
Çok iyi be. Atla abi.
İşte bu.
Helal be.
Güle güle dostum sana.
Helal.
Baya çatışmalı bir maçtı. Leş 11 hasar 1760. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Helal olsun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.